De e, Ankara Kalesi çıkışında bir olay yaşandı. İddiaya göre Suriyeli sığınmacı tarafından e, iş yeri sahibi silahla öldürüldü. Bir iddiaya göre yanlışlıkla öldürüldüğü söyleniyor. E, edindiğimiz bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz buradan. E, Ziya isminde bir esnafın e, silahla öldürüldüğü bilgisi var şu anda. E, çalışan tarafından öldürüldüğü iddia ediliyor. En net bilgileri birazdan sizlere aktaracağız. Ee, edindiğimiz bilgiye göre çalışanın bir ay önce işe girdiği bilgileri var. Ee, ilk duyumlara göre yanlışlıkla silahın ateşlenilerek öldürüldüğü bilgisi var ama henüz kesin olarak teyit edilmiş bilgi değil. Birazdan detayları Medya Ankara olarak sizlere aktaracağız. Evet, burası Ankara'nın Altındağ ilçesi. Ankara Kalesi'ne çıkışta Konya Sokak girişinde bir esnaf e, işçisi tarafından öldürüldü. İddiaya göre silahla vurularak öldürüldü. Bir iddiaya göre de yanlışlıkla öldürüldü bildirildi. E, işçinin e, Suriyeli sığınmacı olduğu bilgileri var. E, henüz teyit edilmiş bilgiler değil bunlar. Bilgileri netleştirdiğimizde kesin bilgileri biraz sonra daha net bir şekilde aktaracağız. Medya Ankara olarak olay yerindeyiz şu anda. Ankara'nın Altındağ ilçesindeyiz.
Suriyeli olduğu için çıkmıyor şeye.
Ee, burada mı şu anda?
Kaçmış gitmiş. Ama Suriyeli ne bir kamera geliyor ne bir televizyon geliyor, hiçbir şey gelmiyor.
Evet. Biz buradayız. Evet. Ee, konu hakkında bilginiz var mı sizin?
Yok, bilgimiz yok. Biz burada taksiciyiz. Bilgimiz yok.
Evet. Ee, evet, devam edelim. Hı?
Mikrofonu.
Yok. Ben bilgi öğreneyim. Sen devam et yayına.
Pardon.
Çek baba çek. Çek komple çek. Yok karşı.
Yok abi karşı çeksin Suriyelilere bu kadar.
Ha.
Öyle kardeş.
Başımıza bela ettiler. Getirdi başımıza bela ettiler.
Amına koyayım. Ondan sonra da çekim hakkı yok. Bilmem ne yok.
Benim yeğenim kendi kafasına, karısının kafasına bin tane kamera geldi. Şimdi niye gelmiyor? Suriyeli olduğu için. Konuşma. Yok abi. Biz garip adamız. Neyini konuşalım? Neyini konuşalım? Biz garip adamız. Yarın bir gün bizi de alır ekmeğimizden ederler.
Değil mi? Evet. Edindiğimiz son dakika bilgilerini aktarıyoruz. Son dakika bilgilerini aktarıyoruz. Edindiğimiz bilgilere göre e, burada Ankara Altındağ Ulus'ta bulunan İpek Çanta'nın e, işletmecisi sahibi e, yirmi yedi yaşındaki Ziya İpek e, çalışan Suriyeli mülteci tarafından silahla vurularak maalesef hayatını kaybetti. E, az önce edindiğimiz bilgiye göre e, olayın katil zanlısı e, yakalandı. Polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı. E, tabii olay sıcaklığını koruyor. Büyük bir acı var burada. E, vefat eden esnafımız Ziya İpek'in yakınları buraya gelmiş durumda. E, büyük bir acı var. Ankara'nın Ulus ilçesi, e, Altındağ ilçesinde Ulus semtinde burası. Ankara Kalesi'ne çıkan caddede yaşandı olay. Ee, Evet, olayın detayına ilişkin herhangi bir bilgi edinemedik. Ee, silahla vurulduğu yönünde bilgi var sadece. Ee, iddiaya göre kasten e, yapıldığı yönünde bilgiler var yakınları tarafından. Ee, tabii bunlar kesin teyit edilebilmiş bilgiler değil. Ee, polis ekipleri burada, emniyet ekipleri burada, geniş bir güvenlik önlemi alınmış durumda. Ee, yine hayatını kaybeden vatandaşımız yirmi yedi yaşındaki Ziya İpek'in yakınları burada. Olayla ilgili bilgileri buradan Medya Ankara olarak aktarmaya devam edeceğiz.
Evet. Ankara'nın Altındağ ilçesinde Ulus semtinde Ankara Kalesi'ne çıkan cadde üzerindeyiz. Burada e, yoğun bir şekilde çantacılar bulunuyor. E, yine İpek Çanta'nın işletmecisi yirmi yedi yaşındaki Ziya İpek, e, Suriyeli mülteci işçisi tarafından e, edindiğimiz bilgilere göre vurularak hayatını kaybetmiş. Olay hakkında bilgiler aktarmaya devam ediyoruz.
Şurada el gözüküyor.
Olay hakkında bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kamera nerede?
Durağa bırak.
Arabada mı?
Durağa bırak.
Hı?
Durağa bırak.
Abi su içiyor musun? Su iç abi, ne olur. Var mı abi su iç?
Yayın açık mı? Kamera arabada mı?
Taksi durağına bırak.
Hı.
Benim dönünce bunlar bile yok.
İşlemin içinde değil mi burada?
Hı?
İşlemin içerisinde yaşanıyor.
Hı.
Nereye gitti?
Y K N'sini şeyden alırız aslında ya. Bu araştırma. Ha? Ha şey cinayeti.
Kapat abi şu kamerayı. Ne çekiyorsunuz? Kapat.
Basın mensubuyuz, hayırdır kardeşim?
Ya abi.
Basın mensubuyuz, gazeteciyiz.
Tamam olabilir abi, kapatın.
Neden?
Çekilmesini istemiyoruz abi, kapatsanıza.
Biz basınız kardeşim.
Tamam abi kapat.
Tamam, çektiremezsin.
Kapat abi.
Aile yakın.
Kapat.
Tamam, aileyi çekmiyoruz, sıkıntı yok.
Olabilir komiserim, kapatın abi,
Tamam şey ya e,
Tamam.
çekilmesini istemiyoruz.
Kapatalım.
şey ya.
Kapatsana abi.
Tamam kapatıyoruz.
Kapat, kırarım vallahi o telefonu bak ha.
Tamam, sakin ol.
Kapat abi.
Tamam.
Kapat.
Abi o videoyu bir sil ya.
Kapat. Kapattığını göreceğim.
Tamam kardeşim kapatıyoruz.
Kapat abi.
Kapatıyoruz.
Polis.
Kapat abi.
Polis, polis, polis.
Kapat.
Bir saniye şöyle çekin.
Polis,
Tamam.
Tamam kapatıyoruz.
polis kimliğini görebilir miyim?
Basın basın.
Yok abi tamam, sen polissin de bak burada cenazemiz var.
Tamam
Bak görüyor musun?
Kapat.
kardeşim kapat kapat.
Kapat. Kapat bak.
Tamam dur.
Kapatıyoruz.
Dur.
Kapat.
Kapatıyoruz.
Tamam kapatıyorduk.
Kapat. Allah çarpsın kırarım bak.
Bak.
Kapat.
Tamam kapattık.
Görüyor musun bak.
Kapat. Kapat.
Kapattık.
Dur oğlum ya bir şey söyle la. Çek elini.
Uzaklaş. Tamam.
Kapat.
Kapat.
O telefon kapat.
Tamam. Uzaklaş.
sekiz yüz seksen dört seksen altı otuz dokuz.
Tamam abi üç beş çapulcuya şey mi bırakacağım ya?
Ha, ha onu bir şey yaparsak. Bakayım abi. Geldi. Tamam, tamam, tamam. İstihbarata sordururuz. Yer geldi. Atacağız.
Ne yaptın?
Ama sizin verdiğiniz bilgilere göre diyor yani. Sen tam anne ismi falan yok ya. Hani o araştırmayla bir şey yapalım diyor. Neydi de?
Abi bak.
Hı?
Çık abi gel. Bu başka bir şeyle geliyor.
Tamam tamam.
Çık abi.
Devam et.
Başka bir şeyle geliyor. Çocuk bir şeyle geliyor.
Hı?
Çık abi.